selam dostlar, oyunumuza kaldığımız yerden devam edirik. Martin Will haritasında kalmıştık dostlar. Buradan özel hareket tapışırıklarıyla da devam edirik. Adam kaçırma diye tapışırıkımız varmış. <laughs> Jandaya Bankası'nın başkanı koruması olmadan araba kullanmakta ısrar ediyor. Az önce onu kaçırmaya yönelik bir komple tespit ettik. Korkarız ki buna karşı koyacak. Nasıl e, bir Jandaya Bankası banka başkanını korumamız lazımdı. Baka görek nece bir şeymiş bu. Nerede bakar. Nerede? Az ne olası bir an karşısını kestiler bak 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 bak. bak. Hamza mı Hoppa. gördüm. Şey o. Hop. Rüzgar falan varmış. Onları ayarlamam lazım. Dikkat edemedim bir anlık. Onun için biraz sef attım. Bir ikisini. Ondan sonra da düzelttim. Bir sonraki tapşırığımız Eski nişancı James Turikanın rüzgar hızını kontrol edebildiği söylenir. Diri senin başına konulan ödülün peşinde ve seninle uğraşmak için süper güçlerini kullanıyor. Öldür onu. Vay vay vay. bizi öldürmeyesin bir daha. Hadi bakalım. Rüzgarı rüzgar. Aa 80 diye. Şimdi de 20. Lan bir karara gel 80. Hop. <laughs> al hadi al. Hesapla yine de rüzgarı Bravo. <gülüyor> <gülüyor> bir sonraki tapşırığımız nedir? Zaman krizi. Şehrin organize suç çetesi polise ortak bir saldırı yapmak için bir araya geldi. Bu savaşı kazanmak sana epey bir yardımcı olacak. Ama bak yine polisine atsan yine vurmamız lazımdı. Burada da rüzgar meselesini istemeyin. Ee, Hadi bakalım al sen de. Ha başkası var. Kim atar? Kim atsınız? Ben meraklı geldi. Kim atırlar? Ha 12 nefer nişancı mı var? Oha burada da varlar. Dur. Hadi. Ay gülle bitti gülle bitti. Tez al tez al tez al. Bu yendi bize mi atılır? Yok bu, bu yana çevirdim nedense. Hem. Kırk işte. Hala. Doldur doldur. Şimdi başka yöne çevrileceği yakin ki. Sekiz oldu. Burada da bir şey yoktu. Ara çevirle astı. Şimdi de burada. Aha burada rahat işimiz. Yine 40 rüzgar ala. Yüreğinin ortasından e ee, o bir Aman Allah. Oo bak sen bak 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 Al tepesinin ortasından. <laughs> Al. Süper vuruş. Al, polisler herhalde atır. Oo enerjimiz fullandı. Enerjinin derdini çekirdim. Bir, bir sefer desek Yine de iki enerji eksiğimiz olası onu doldurmak lazım da reklam demek lazım diye ama evvel keçtik doldu. Yeni tapşırığımız barikattı. Aha bu barikat neymiş? Martinville'deki son suçlulardan birkaçı polisten kaçarken bir barikat kurdu diyor. Polislerin barikat aşamasına yardım et ve suçluları öldür diyor. Tamam. Bizlikti bizlikti hadi diyerek. Bu da sayfaların içtiğin... tam arkalarında durmuşum ha. Ben. <laughs> ya arkadaş. Benim vereceğim şey ne diyeyim? Tam arkalarında durmuşum değil mi? Polislerin arkasında durmuşum. İleride teröristler. Ben polisleri vurdum. Daha doğrusu bir polisi vurdum. Varilleri vur diyor. He. Tüh ben onu okumadım. Dikkat edememişim buna Varilleri vur diyor. Varil dediği şey nedir? Bakın bir. He, he tamam, tamam tamam tamam. Hop, baha göre ne olur burada? Hadi bakalım. Oho. Partladı Ya bir tane bunu Elias'a ekmiş. Ben de neler edeyim orada? Dostlar bu haritanın sonuncu özel hareket tapşırıgıdı bu. Ölümcül geçit. Başkan Martin bir şehir törenine gidiyor. Elimizde bulunduğu yerin yakınında birden fazla teröristin olduğuna dair rapor var diyor. Başkanı kurtar. Ha bakalım görelim bu. Bunların maraklı bir şey yok şey doğru. gelir başkanımız. Bu bölümde artık kimseni bağışlamayacağım artık. Gelsin buraya. Demek <laughs> 800 metre mesafe bunu da çekerek böyle Hala Bu da 600 dedi, bunu da getirdik burada. Al İndi isə başqanı qorumaq için küçələrə girmə buna Buradan bir adam çıxdı bax. Kapalar diye mi söylüyordu? Aha, gelir buraya, gel, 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 gel. Bizi sen Hoppa! Başkan kurtarıldı. 46 milimizi de aldık. Yeni şehirinde kildin açtık dostlar. Geyip kavşağı diye bir şehirde devam edeceğiz bir sonraki bölümde dostlar. E bu bölümün ise bu kadar dostlar ama oyunun bu Xəritələrin bitməsini səbirsizliklə gözləyirəm. Filmirəm. Yəni biraz e, bu enerji məsələsi bezdirir məni oyunda. Əsasən ona görə də ona görə bir az sıxıntı yaşayıram. Ona görə bir an öncə bitməsini istəyirəm oyunun. Neyse hə dostlar, e, birsonrakı bölümdə ya da birsonrakı başqa bir oyunda görüşməyəcəyik dostlar. Bu bölünük bu qədər. Hələlik sağ olun, sağalığ alın. Videonu bəyənərək bizə də dəstəy verməyi unutmayın.